Günaydın arkadaşlarım, günaydın. Nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür Allah'ıma iyiyiz arkadaşlarım. Gününüze nasıl başlarsanız gününüz öyle devam etsin. Ama tabii ki neşeli devam etsin. Eğer hüzünlü başladıysanız gününüze tabii ki de hüzünlü devam etmesin. Moralinizi daima yüksek tutmaya çalışın. Bol enerjikli olun. Daima pozitif düşünceli öyle kalın. Bugün kardeşimin doğum günü var arkadaşlarım. Dün ailemize yeni bir ferdimiz katıldı. Yeni bir tane Leo'muz katıldı arkadaşlarım. O kadar mutluyum ki. Ondan sonra bugün de altı Haziran kardeşimin doğum günü. Kendisi otuz beş yaşına girdi. Benden sonraki olan kardeşim, yani bizim üç numaramız Çiğdem'im. Buradan da tekrardan doğum günün kutlu olsun canısı. Ailenle ve bizimle tabii ki hep birlikte e, mutlu senelerimiz olsun, mutlu günlerimiz olsun. Her daim seni seviyorum. Ondan sonra arkadaşlarım hadi hep birlikte günümüze başlayalım. Bugün cumartesi. Mahmut e, Gülten annemgile gitti. Geçen hafta e, tavanları boyadılardı. Aslında bu haftadan diyeyim başlamak niyetindelerdi. Ama ondan sonra boyalara falan bakmaya gidince boyaları da al, almış bulunca Mahmut dedi ki baba dedi, hiç haftaya bırakmayalım dedi. En azından bir hafta önceden biteriz. Çok da iyi yaptılar. Evet, hem çalışıp hem evde böyle inşaat şeyine falan uğraşınca biraz zor oluyor ama en azından bir an önce bitmiş olur. Bir an önce de Gülten annem e, evini istediği gibi şıkır şıkır olmuş olur. Güle güle kullansınlar. Güle güle kirlensin. Kirlenmesin de siz beni anladınız ne demek istediğimi. Bakın dün alışverişten sonra şu kavanoz, biliyorsunuz o güzelliğimi yeni aldım. Orası hala daha kapaksız arkadaşlar. Dedim size Ikea'ya gidince bu kapaklardan alacağız bir tane, oraya öyle yapacağız. Çünkü Obi'ye falan baktık. Hoşumuza giden oraya uygun bir kapak bulamadık. Sırtarı diyerekten almadık daha doğrusu. Mahmut dedi pahalı mahalı olsun dedi. En azından de orijinal bir tane kapaktan alalım, oraya yapalım. Ben dedim tamam, ne diyeyim daha, yapacak çünkü o. Turşumu kurdum. Yarına kadar daha böyle beklesin, ondan sonra bodrum katına indiririm. Bugün cumartesi arkadaşlar. Ne yemeği yapacağımı aslında aklımda fikirler var da e, ama cumartesi pazar günü genellikle ya cumartesi ya pazarı böyle gün gibi yapmaya çalışıyorum. Şimdi normalde dereotlu poğaça bu ama bizimkiler maydanoz, dereotu falan kattığımda yemiyor, yemiyorlar. O yüzden ben de dereotlu poğaça yapacağım ama dereotsuz yapacağım. İçine de peynir dolduracağım böyle toplar. Kısır yapacağım, cacık yapacağım, karpuz dilimlerim, belki pasta yapabilirim, bir kek yapabilirim. Günümüzde böyle geçiririz. Dün Mahmut işte ben Gülten annemle kağıt kürek işlerini hallederken bir yayla çorbası koymuştu. O da Yarı tencere duruyor. Onu az suyla durulturum. Ondan sonra dün akşam da böyle tavuk yapmıştık arkadaşlar. Tost makinesinde altı tane yaptım. Ama bir buçuk tanesi daha geriye kaldı. Onu da böyle ince ince doğrarım. Ya yalancı işkembe yaparım ondan ya da böyle tavuklu, havuçlu patates, yani böyle sulu bir yemek yaparım. Yemek değil de çorba türünde yaparım. Ee, evet, hadi şimdi tarifime geçelim. Oldu mu? İzleyin. İzlemeden öncesinde Mahmut saat yedide gitti arkadaşlar. Ondan sonra o gittikten sonra ben biraz oturdum, kitap okudum. Ondan sonra az kendime geldikten sonrasına e, ortalığı toparladım, banyoları falan yıkadım ama kızların odasındaki banyoyu e, yıkamadım çünkü onlar uyuyorlardı. Eğer orada tıkır tıkır gürültü yaparlarsam erkenden uyanmalarını istemedim. Anne yüreği işte. Ondan sonra tuvaletler cillop cillop oldu. Aslında bir haftadan beri camları silmek istiyorum. Pazartesi, salı günü hava bomba bombaydı. Ondan sonra dedim ki çarşamba günü silerim. Yağmur yağdı. Ondan sonra dün de heyecandan silemezdim zaten. İyi ki de silmedim arkadaşlar. Gece öyle bir yağmur yağdı ki zannettim ki ev göçecek. O şekilde yani. Orta katta öyle takır tukur sesler vardı ki çatı katında, kızlar odaları çatıda ya, hiç durulmuyordu. Gece bir ara aşağıya geldiler. Sanki böyle camlar böyle düşecekti. Çatı sanki düşecekti. O şiddetle yağmur yağdı. Ortalık göl. Zaten hava, havayı da dünkü vlogumu izlerseniz ya da izlediyseniz havayı gösterdim. Dört buçukta zifiri karanlık oldu. Yani neyse, gönlümüz öyle karanlık olmasın. Oluyorsa da de, çar çabuk arkadaşlarım çıkmaya bakın. O e, gönlünüzün karalığından. Yine ben çok konuştum. Hadi tarife geçelim, tarife. Bu normalinde dereotlu poğaça arkadaşlar. Siz dereotu seviyorsanız, biz seviyoruz da eşimle ama çocuklar yemediği için ben katmıyorum. Tekrarladım bunu yine. Ee, şimdi ben bir tane yıkadım yumurtayı. Yumurtanızı kesinlikle yıkayın arkadaşlar kırmadan öncesinde. Çünkü bazen oluyor kabuğu falan düşüyor. İçinden alıyoruz. Yani biraz benim böyle bir şeyime gidiyor. Neyse beni bırakalım. Bir paket kabartma tozu. Bir, yıkan, bir adet yıkanmış yumurta. Bir paket kabartma tozu arkadaşlar. Bir bardak çay bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı süt. Kollarımızı sıvayalım. Az kalsın tuzu unutuyordum. Bir çay kaşığı tuz.
Şöyle güzelce ne? Kurabiye de yaparsanız arkadaşlar, hamur işi de yaparsanız kontrollü katın. Yumuşak bir hamur olacak ama elle yapışmayan türden. Ben buraya, benim bardaklarım iki yüz mililitre arkadaşlar. Su bardaklarım. üç bardak rahatlıkla giriyor. Bazen undan una farkı oluyor biliyorsunuz. Bazen dört de girdiği oluyor. Bakarsanız bir günde beş bardak girer. <laughs> Tepsinize benim gibi böyle yağlı kağıdı koyun. Tepsinize yapışmaz. Tepsiniz temiz kalır diyeceğim ama ben yağlı kağıt kullandığım halde her kullanmamdan sonra tepsilerimi yıkarım. Öyle fırına sürmem, e, tepsimi. Yani üç bardak ve yarımını kattım. Şimdiye kadar üç buçuk bardak kullandım. Mayası falan gelmesine hiç gerek yok arkadaşlar. Aynı bu şekilde hamur elde ediyorsunuz. Bakın yumuşacık, yumuşacık arkadaşlarım. Ele yapışmayan bir hamur. Su bardağıyla, yani iki yüz mililitre su bardağıyla tam üç buçuk bardak, e, un ilave ettim. Normalinde o süt, yağ, yumurta karışımını yapınca o anda, o esnada dereotunu katıyorsunuz. Ama tekrarlamak istemiyorum ama tekrarlayacağım yine. <laughs> Ee, bizde yani çocuklar dereotunu tercih etmediği için ben de dereotunu katmayacağım. Dereotu kattığım anda misafirlerim misal falan geldiğinde beş, bakın çok kolay bir hamur. beş dakika öncesinde misafirin gelecek. Hemen yoğurun, hemen şöyle küçük küçük parçalar alın. beş çayının yanına ya da misafirlerinize sabah kahvaltılarınıza ikramlık sunabilirsiniz. Çocuklarınıza yapın sabahtan yarım saat. Yapın, fırına atın, on beş dakika içinde pişiyor. Okula çantalarına koyun. Böyle ben ama bunu böyle sade pişirmeyeceğim. Dereotu olduğunda misal sade de pişirdiğim oluyor. Ama dereotu olmazsa bunun arasına kesin peynir, kaşar peyniri. Misal, e, dediğim biliyorsunuz işte çeşit çeşit içine dolgu doldurabilirsiniz. Çok güzel, dışı çıtır oluyor, içi yumuşacık oluyor. Hadi siz de deneyin. Ondan sonra Instagram adresime yollayın. Verdiğim tariften on altı tane çıkarttım arkadaşlar. Şimdi Aralarına ben beyaz peynirle dolduracağım. Siz ne istiyorsanız, neyi daha fazla seviyorsanız, ister kıymalı, ister yeşillikli, böyle aralarına dolduracağım. İster bunu bu şekilde arasına doldurduktan sonra tabii benim gibi yapmayın. İyicene şöyle bir, ister böyle yuvarlayın. Böyle. İster de aynı poğaça şekli gibi yapın. Size kalmış bir şey. İster de böyle yapın. Ondan sonra önceden ısıtılmış fırına yüz seksen derecede alt üst ayara verin. Bir on on beş dakika sonra elde ediyorsunuz zaten. Afiyet olsun. Arkadaşlar bu yapacağım pasta şimdi yeşimli günlerin tarifi. iki yumurta arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu. iki çay kaşığı kabartma tozu. Bunda da anca o kadar vardır zaten. bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt. Şimdi bunları güzelce hepsini çırpalım. İki buçuk su bardağı da una ihtiyacımız var arkadaşlar. Burada umarım görüyorsunuzdur. Bu işlemi tabi de mikserle de yapabilirsiniz. Ben şimdi gürültü olmasın diye mikserimi çıkarmadım. Ondan sonra ben iki tane elma rendeledim arkadaşlar. İçine bir kahve, daha doğrusu bir tatlı kaşığı tarçın ve de böyle filelenmiş bir çay bardağı badem ekledim üzerine. İstiyorsa ben böyle karıştıracağım. Pastanın üzerine öyle yayacağım. Siz istiyorsanız dilimleyin de koyun. Yeşim, e, Yeşimciğim, e, sağ demiyorum annem. <laughs> Yeşimciğim pastanın üzerine dilimlemiş elmaları öyle yerleştirmiş. Şimdi büyük borcamımı aldım, yağladım onu da güzel. Bu karışımımızı unla buluşturalım. Eğer tel çırpıcıyla zorlanacak olursam mikserimi çıkaracağım.
Tel çırpıcımdan güzelce ne özleştirdim. İyicene karıştırdım arkadaşlar. Şunu hemen makineye koyayım. Yağladığım borcamıma şimdi spatula yardımıyla, yardımıyla pardon borcama dökelim. Karıştırdım. Bir daha sayayım. İçine iki tane elma rendeledim. Fileli bir çay bardağı fileli badem koydum. Bir de tarçın. Siz istiyorsanız elmalarınızı dilimleyin, öyle yayın pastanızın üzerine, ama ben bir de böyle denemek istedim. Çünkü elma pastası yaptığımızda, dilimlediğimizde genellikle hep böyle ısırıyoruz pastayı. Bütün elma o dilim insanın ağzına birden geliyor. Ama ben de düşündüm ki e, her ısırdığımız parçada böyle elmalı olsun. Ben yarısına bu iki elma tüm kalıba yetecek kadar aslında. Ama ben yarısını elmalı yapacağım. Yarısını da sade pişireceğim. Şimdi güzelliğimizi yüz seksen dereceye fırına veriyoruz arkadaşlarım. Yarım saat kırk dakikaya kadar pişer zannedersem. Poğaçalarımız da pişti. Sıcağıyla fırında baktım bir. Bakın ne kadar. yirmi dakikada. Gerçi fırından fırına da çok fark var. Bir tane daha böleyim size. Kaynar daha dumanı üstünde, umarım görüyorsunuzdur. Bakın <laughs> şimdi gördünüz ama çok güzel. Soğudular. Saklama kabıma da güzelce aldım. Kapağını da kapatayım. Kenara koyalım. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın. Domates salatası yapıyordum. Gözüme biraz az geldi. Çünkü Mahmut domates salatasını çok seviyor. Eren de çoğu zaman. Kaşıklar onunla birlikte. Bakın bir tane daha dedim. Domates doğrayayım dedim. Az dedim fazla olsun. Siz hiç böyle çillenmiş domates gördünüz mü? Bakın domatesin içi kestim. Domatesin içi resmen çillenmiş. Bakın. İlginç bir şey. İlk defasına görüyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Eğer gördüyseniz aşağıdaki yorumlara bir yazsanıza.
Geldim, bahçeden geldim. Sanki çok uzak yerden geliyormuşum gibi konuştum da. Ama neyse arkadaşlar, kısır bir de domates salatasının içine bahçeden yeşillik aldım. Nane aldım. Şurada gördüğünüz gibi fesleğen var. Kuzu kulağı var. Bir de şurada maydanozum var arkadaşlarım. Her ikisini de paylaştıracağım. Bir tek kuzu kulağını kısıra koyacağım. Domates salatasına koymayacağım. Ee, kısıra ayrıyetten bir de iceberg doğrayacağım içine. Evet böyle. Ha, şurada da demin taze soğanımı getirdim bahçeden. Ee, onu da güzelce doğrayacağım. Afiyetle yeriz artık. Kısırım hazır arkadaşlar. Ben kısırı böyle yeş, bol yeşillikli seviyorum. Bizde yeşillik içine daima daha fazla oluyor. Bulgura bakaraktan ara ara biber de doğrarım içine. Ama böyle yaptığımda daha güzel yeniliyor. Ve de niyeyse ben hep tencerenin içine yapıyorum kısırı arkadaşlar. <laughs> Sizde de böyle huylar var mıdır? Eğer varsa aşağıdaki yorumlara bekliyorum. Afiyet olsun. Domates salatamı yaptım. Yeşilliğini doğradım. Taze soğan, maydanoz ve fesleğen arkadaşlar. Kırmızı, mor, yani mor. İster beyaz soğan olsun, ister mor soğan olsun. Üzerine şimdi güzelce ne jülyen jülyen doğradım. Ve sumak. Onu da böyle güzelce ne parmaklarımın ucuyla ya da avucumun içine doğru oyuyorum. Salatamız o zaman ayrı bir tatlı, yani ayrı bir nefis oluyor. Bu da benden size püf noktası olsun. Belki aranızda diyen olur. Ya sumağı üstüne katalım, sosunun içine katalım. Ama o zaman bu soğan bu tadı almıyor. Anlatabiliyor muyum size? Hem böyle soğanın acısını kesmiş oluyorsunuz. Soğan tadı oluyor ama o hani böyle bir soğan tadı olur ya, onu kesiyor. Yiyeceğimiz anda da karıştırırım bu güzelliği. Olur, belki de sadece yarısını alırım içinden, diğerini de yarına hazır buzdolabına koyarım. Elma pastamızın ilk sıcağı gitti arkadaşlar. Şimdi de üzerine pudra şekeri gezdirelim. Ay. Kar gibi aynı. Arzuya bağlı. İster fazla koyun pudra şekerini, ister de az koyun. Ben böyle bırakacağım bunu.
Ya da az daha serpiştireyim. <laughs> Karar veremedim. Tamam, bunu şimdi böyle bırakayım. Şimdi size bir yoğurt sosu göstereceğim salata için arkadaşlar. Elimde bu Yunan yoğurdu var iken bu da kremalı. Çok güzel kremalı yoğurt. Ne diyeyim size, bir bardak kadar Yunan yoğurdu var elimde. Bir tane limon, dört kaşık da e, zeytinyağı var. Zeytinyağınız yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da taze çekilmiş pul, e, pul biber değil, karabiber. Bir yemek kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı da tuz. Şimdi bunu güzelce çırpalım. Bu sos arkadaşlar buzdolabında üç güne kadar böyle dayanıyor. üç dört gün işte. Ben salatalarımı yapınca genellikle yanına böyle iki üç çeşit böyle sos yapıyorum. Durun. Sizi düşürmeden. iki üç çeşit sos hazırlıyorum. Ondan sonra salatamı da aynı bu şekil suyunu döküp aktarıyorum, karıştırıyorum. O zaman insan, herkes tabağına istediği kadar alıyor ve istediği sosu koyuyor üstüne. Genellikle böyle aile toplantısı falan yaptığımızda kardeşlerimiz, ailemiz yani yaptığımızda genellikle biz yemeği böyle açık büfe gibi yapıyoruz çoğu zaman. O zaman herkes de istediği gibi istediği sosu kullanıyor. Ha, uzun lafın kısası buydu işte. Ama gerçekten öneririm arkadaşlar. Yapıyorsanız salatanızı bir listire koyun, suyu aksın. Ondan sonra deniliyor ki salata sosum olmadı, çok sulu oldu, vıcık vıcık suyun içinde oluyor. Bunu yaparsanız resmen salatanızın tadını alırsınız o zaman sostan. Bu da hazır. Almanlar genellikle e, salata, e, salata soslarına falan şeker çok katıyorlar arkadaşlar. Eğer bunu fazla koyu buluyorsanız, istiyorsanız az daha krema ilave edebilirsiniz. Daha da duru olabilir. Arzuya bağlı ama böyle yoğurt gibi olması salatalarda muhteşem. Şimdi de pastamıza bakalım. İlk önce şu sadeyi alayım bir içinden. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel pişmiş. Böyle kenara alayım. Bir de elmalıyı alalım. Bakın işte böyle rendelerseniz elmayı daha da güzel oluyor. İçi de o kadar güzel pişmiş ki. Bakın. Şu elma arkadaşlar şuraya kadar. Çünkü bastırdım ya üzerine. Bir de tadına bakmadan olur mu? Tabii de olmaz.
Şahane diyorum arkadaşlar, şahane. Ne şekeri fazla. Tam böyle orantılı. Yeşim sadece süper diyorum sana. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten harika. Bakın size bir şey göstereceğim. Domates salatası yaparken arkadaşlar domatesi ortaya kestim. Çillenmiş böyle. İlk defasına görüyorum. Siz bunu izlerken Instagram'da çoktan oynadı ve Instagram'da beni takip eden arkadaşlarım gördüler bile. Siz de istiyorsanız Instagram'da Şahingiller altmışı takip ederseniz genellikle güncel olaraktan oraya böyle yana yaptığımız yemekleri böyle ilginç olan, aman düşüyorum, koyuyorum. Orada da Gülşenciğim, onda Instagram sayfasını bu aşağıya etiketlerim arkadaşlar. O demiş ki kız demiş dik bir bahçene bir dene. Ondan sonra Trabzonlu gelinimiz, o zaten bahçeyle haşır neşir olan birisi olaraktan, o da dedi ki ben dedi gördüm dedi. Dik dedi domates çilleniyor dedi. Hadi ikisinin aklına uyacağım, dikeceğim. Siz de şahit olun buna, oldu mu? Gülşenciğim, Filizciğim, size de buradan selam olsun. Arkadaşlarım da sayfasına gidin arkadaşlarım. Birbirimizi destekleyerek büyük bir aile olalım burada. Hayat çünkü paylaşaraktan güzel. Ama şimdi bu kabaklarım az daha genişlene kadar telekleri bu çıkmış olur inşallah. Filiz dedi ki yoka dik dedi. Ee, hemen dedi çıkar o zaman çünkü çillenmeye başlamış dedi kendisi. Buradan da kendisine çok teşekkür ederim. Gülşen'ime de çok teşekkür ederim. Çünkü bunları domates yemeye başlarken bu büyükleri, bunlar daha bebe olur. Ondan sonra onları fideleriz. Ayağımda tam üç tane çorap var arkadaşlar. Yine bile soğuk üşüyorum. Dün de <laughs> o yüzden ayağımdaki e, terlik de olmuyor. Fundgobe'ye gittim ya dün Bad Windsheim'da. Orada da böyle dereotu aldım. Saksı içinde dereotu bulamadım çünkü. Orada da böyle fide, e, fideleri tek tek bakın böyle küp küp satıyorlar. Tanesini on sente mi yirmi sente mi öyle bir şey. Ben de şimdi şurada küçük bir yer var dereotu için. Bunların dördünü böyle birleştireceğim. O araya dikeceğim. <laughs> Yaş ya toprak bir de.
Mahmut eve geldi arkadaşlar. Bir de mutfağın size böyleki halini göstereyim. Yani benim mutfağım böyle de gözükebiliyor. Haberiniz olsun. Turşumu göstermiştim zaten size. Bakın karpuz kestim. Hiç güzel çıkmadı. Tadı da hiç güzel değil. Bazen hani böyle bir tuhaf oluyor ama yine de tadı güzel oluyor. Bu resmen çürük gibi tadı. Ama neyse, sağlık olsun. Şimdi kaynanam yine neler göndermiş onu göstereyim arkadaşlar. İlk önce Mahmut dün ben alışverişten şu kavanozdan aldıydım ya. Dedim bulursam bir tane daha alır mısın? Neyse sağ olsun gitmiş almış. Ondan sonra gelirken bir de ne almış? Fasulye. Böyle dört paket fasulye almış. Şu mısır patlağından almış, çocuklar seviyor diye. Bir de mikrovelede yapılan popcorn'dan almış. Da çantayı deşelim, bir şeyler var mı daha içinde? Ha, bir de Red Bull var. O kadar. Şu çantamızda kaynanamın telefonu bozuldu. Onu Nalan'a götüreceğiz. Çünkü Nalanlar almışlardı. Garanti belgelerini Nalanlarda. Bu torbamız boş. Şöyle hmm, ne deniliyor bunlara? Yufka gibi yapmış işte. Şuraya gözleme yapmış. Kaynatamdan Mahmut yerleri yaparken. Çocuklar makarna haşladı. Kendilerine ama sosunu ben yapmıştım. Bu da tavuk çorbası. Dünden kalan tavuktan ana yaptım ya, patatesle soğanla birlikte. Hamarat analarımız arkadaşlar. Annem olsun arkadaşlar. Gülten annem olsun. Gerçekten biz oradan gelelim, onlar bize gelsin. Kesinlikle hiçbir zaman boş gelmezler. Bakın. Buraya lahana sarmış. Bir de kara lahana sarmış. Böyle onları ama ayrı ayrı pişiriyor. Beraber pişirmiyor arkadaşlar. Ee, ondan sonra burada kaynatamın, yani Murat babamın öyle söyleyeyim, amcasının kızının eski bahçesinde asma vardı. Oradan asma toplamışlar. Kaynanam onu e, kaynar suya batırıyor. Tuzlamadan bize göndermiş. Şimdi ben bunun yarısını sararım. Belki de sarmam, böylecesine buzluğa atarım. Ay ne kadar güzel. Mis gibi de kokuyor. Neyse. Şu perişanlığı ben hemen kaldırayım. Makinemi çalıştırayım. Ondan sonra şu mutfağım bir cillop cillop olsun. Hatta şuradan çekeyim bile. Deminki hali neydi arkadaşlar? Şimdi ne oldu? Makineyi yerleştirdim. Bir tek şunlar sığmadı. Onlar da kalsın. Makineyi boşalttıktan sonra korum. Şunları da böyle meydanda bıraktım. E, domates salatasını ve cacığı buzdolabına koydum.
Öyle. Fasulyeleri bir gün kıramazsam yarın kırarım. Yani turşu yapacağım onlarla. Arkadaşlar burada da kapatayım. Biraz başıma ağrı çıktı. O yüzden kafamı yıkadım şimdi. Sevgiyle, saygıyla, aşk ve huzurla kalın. Kendinize daima iyi bakın. Gönlünüz daima top toplu olsun. Seviliyorsunuz. Ee, bize arkadaş olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Like'larınızı da bırakın. Aşağılara da birden fazla yorum yazarsanız çok memnun kalırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.